Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyilik, güzellik sizinle olsun. Bugün de kahvemi sizler adına içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek? Hep birlikte dinleyelim. O sırada hatırlatmalarımı yapayım. Instagram hesabım hcrer06. Randevu oluşturabilirsiniz. Bakımlarım ücretlidir. Bununla birlikte arkadaşlar destek olmak adına YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde tüm gönderilerimden haberdar olmuş olacaksınız. Videomu beğenip yorum yapmayı da unutmayın. Hadi geçelim fincanımızın dışına. Evet, fincanımızın dışında geçmişte bırakmak istediğimiz ama bir türlü bırakamadığımız insanlar var. Sadece bir iki kişi de değil. Hayatımızı düzeltmek için ilerlemek istiyoruz. Lakin yaşanmışlıklarımız bize her geçen gün biraz daha etki ediyor. Hani geçmişte kalır, umurumda değil dersin ya, seninki o şekilde değil. Geçmiştekini hatırladıkça bugünün de kin güdüp sinirleniyorsun. Üzülmene, bunalmana sebep oluyor. Fincanının dışında bir hane ziyareti yapacaksın. Hatta bu seni ferahlatacak. Aklında bir plan bu. Bunun için koşullar oluşacak, önün açılacak. Bununla birlikte birçok çıkmaz yaşamışsın. Kendini insanlara ifade etmeye çalışırken kırılmışsın, incitmişsin. Yani şöyle anlatayım sana. Karşındaki insan senin için ne kadar önemliyse seni o kadar kırmış, üzmüş, hayattan bezdirmiş. Ya bildiğin acı çekmene, ağlamana, bunalmana sebep olmuş. Bu buhranlı kötü dönemleri atlatmak için ise sen sadece oturup geçmesini beklemişsin bir an önce. Evet, bir gardın var. İnsanlara karşı düşürmek istemiyorsun. Güvenin de kırılmış ama içsel olarak da bir bıkmışlık söz konusu. Fincanımızın içine geçelim. Çok güzel dileklerim var. Dileklerin kısa vadede gerçek olacak. Ummadığın bir zamanda. Kocaman bir göz var. Bu senin annenin üzerinde, senin üzerinde ve bütün işlerini, güçlerini, hayatının akışını, iyiyi, kötüyü, her şeyi etkileyecek potansiyelde. Gel gelelim fincanımızın içine. Şimdi hani insan bir boşluğa salıp da her şeyden kurtulacağını düşünür ya, sen kendini öyle bir yüksekten atıp da bütün dertlerimden, sıkıntılarımdan kurtulayım dediğin zamanlar olmuş. Hem bedenen hem psikolojikmen birçok hastalığına sebep olacak olaylar yaşamışsın. Herkesin yenilir yutulur cinsten olabilir hayatı. Hepimizin farklıdır. Lakin seninki çok güçlü bir karaktere sahipsin ki bunca acıya, bunca acıya hala katlanabilmişsin. Yani içinin köşesinde, derinliklerde hala küçük bir çocuk var. Sevmeye, sevilmeye, insanlara inanmak isteyen ama dışarıda ben güçlüyüm, her şeye karşı gelirim, hiç kimse umurumda değil, varsa yerim, yoksa kimseye muhtaç olmam, kimseden bir şey istemem diyen bir yapıya sahipsin.
İnatçısın. Kırgınlığından dolayı inadın ortaya çıkmış. Ve insanları yönlendirmeyi, onlara yardım etmeyi, aklına gelip gelebilecek her iyiliği yapmayı seviyorsun. Senin düşmanların genelde senin sofrandan kalkmış. Etrafında uzaktan birisini ya da ay bu bana, senin 40 elin sana nasıl kötülük etsin? Seni tanımayan biri neden sana bir kötülük yapmayı planlasın? Sevdiklerinden kötülük görüp kırılıp incilmişsin. Aklında bir insan var. Bu insan yani hep yüzeysel düşünüyor her şeyi. Sığ düşüncelere sahip. Sen ne kadar ayrıntılara takılırsan o o kadar onlardan uzak. Bununla birlikte seninle bir şey konuşurken ya da çevresiyle baktı konu yani istediği yönde gitmiyor mu? Sıyrılmak için bütün cazgırlıkları yapacak bir potansiyele sahip. Yalan desen artık abarttıkları şey yani yalanın noktasında. Ben bu potansiyel güzel. <laughs> Potansiyeli var. Bu insanla ilgili kafanda birçok plan var ama ilerlemekten korkuyorsun. Düzelmesini beklesen harcadığın zamana yazık. Sorunları, gelgitleri, sürekli çıkmazları, sanki dünya üzerinde sadece onun derdi tasası varmış gibi davranması seni yıpratmış. Çok bunalmışsın. Tamam, seni anlıyorum. Yani her şey üst üste şu anda. Biri bitiyor, biri başlıyor. Hani dert güncellemesi geliyor bildiğin. Ama sen gene de bir şekilde ümidini kaybetmiyorsun. Kaybetmemelisin de, direnmek için sevdiğin insanlar var. Kimsesiz olmadığını fark etmen gerekiyor. Sonuçta sen bazı zorlukları yenmişsin. Tekrardan aynı şekilde direnmeye devam etmelisin. Onca sıkıntıya rağmen bir şekilde ilerleyeceksin. Senin ilerleyen zamanlarda çok güzel bir hayata adım atacaksın. Yenilenme, yenilik, yeni bir döngü ve bu döngüde kararlı olman gerekiyor. İş, kariyer olarak yükselmelerim var. Şu an durgun bir dönemde olabilirsin. Sıkıntılı bir dönemde olabilirsin. Aksilikler üst üste gelse bile bu bunun böyle kalacağı anlamına gelmiyor. İlerlemelerin çok güzel bir şekilde. Birinden destek alacaksın, yardım alacaksın. Belli belirsiz çok şey değil de yani bir kenara çıkmış. Çok belirgin değil. 8 sayısına benzettim. Tersten 3 oluyor ama benim hissettiğim 8. Belirli bir şekilde 8 rakamında bir sıkıntın alınacak yerine sana müjdeli güzel bir haber gelecek. Güzel bir kuşun var. Kuşunun ardından seni mutlu edip güzel yerlere getirecek bir insan var. Bu insanla bir yeni tanışma olabilir. Çok yakın bir arkadaşın olabilir ama seveceğim birisi, sevdiğim birisi. Onunla konuşmalarım mevcut. Şimdi Bir tane düşmanım var, yılan. Nasıl bir yılan? Sana kötülük yapayım derken bildiğin kendi kuyusunu kazmış, kendi kuyusuna düşecek. İzle de gör. Bugüne kadar zaten senin kanadını kıran uçmaya çalışmış ama lakin hiçbir şekilde uçamamış. Yani insanların iyiliğin, güzelliğini istedikçe sen, onlar senin kötülüğünü, bunalmanı, daralmanı istemişler. Şimdi bir zirve var. Birilerinin desteğiyle de olsa, zamanla da olsa çok sabırsızsın. Sabırlıyım ben, beklerim değil. O an olan olaylar, kötü, iyi, üzülmen, ağlaman, bunalman senin sabırsız olmana sebep oluyor ve ilerleyemiyorsun. İlerlemediğinde de, ilerleyemediğinde de sinirleniyorsun ve kızgın bir tavrın ortaya çıkıyor. Birisi sana karşı mahcup ama burnundan da kıl aldırmıyor. Hani suçlu, hem suçlu hem güçlü denir ya. Tam da öyle. Şimdi güzellikler seninle olacak ama birçok problem de gün yüzüne çıkacak. Hani iyi güzel dertlerini bir kenara bırakacaksın, rahat edeceksin. Lakin geçmişe geri dönüp kötü günleri düşünürsen aynı sıkıntılar tekrar gün yüzüne çıkacak. Bir yol var aklında. Bu yola gitmek için biriyle konuşman gerçekleşecek. Ama bu yolun önü açık. Kim ne şekilde engel olmaya çalışırsa çalışsın, engeller bir şekilde geri planda kalacak. Şimdi ayaklarını uzatmış, keyfinden ödün vermeyen birisini görüyorum. Sen 40 takla atmışsın da o elini ayağını oynatmamış. Hep bir şeyler için sen çabalamışsın. İlerletmek için, iyiye götürmek için hep kendinden gitmiş. Yani şey gibi, bir sofraya oturursun, hesap ödeyeceksin. Her seferinde sen ödemişsin o hesabı. Ne elinin içlerinin hesabını sormuşsun ne başka bir şeyin. Ama karşıdaki insan bir kere de elini cebine atmamış. Senin için mücadele etmemiş. Aslında kırgınlığın, üzgünlüğün biraz da bu yüzden. Bunalmanın sebebi de bu. Karar aşamasına geleceksin. Bu karar iyi ya da kötü bir şekilde yol alacaksın. Benim hissiyatım iyi yönde yol alacak. Bazı insanların hayatınızdan çıkması, bunu çok geç anlasanız da sizin için bir lütuftur. Bazılarının gelişi, bazılarının gidişi duaya değer. Şimdi bir miktar paran gelecek. Bu parayı düzgün harcaman gerekiyor. İstemediğin şekilde giderlerin olabilir. Şimdi tabağımıza geçelim. Duygusalsın. Ağlayarak güçlü kalmaya çalışıyorsun. Bazen insan sadece susarak da ağlar. Dileğinin önü açık. İki aşamada gerçekleşecek. Ekstradan bir dileğin daha var. Şimdi Her ne olursa olsun buhranlı, sıkıntılı, darlanmış bir dönemdesin. Evet, ama bunların hepsi geçici. Hiçbir şey hayatında umut verici derecede olmasa bile sen hedeflerine er ya da geç ulaşacaksın. Çok ferah, kalbin temiz, saf duygular besliyorsun herkese karşı. Herkes sana kötülük yapmaya çalışsa da, seni çekemeyip kıskansa da sen gene de onlara iyisiyle kötüsüyle yaklaşıyorsun. Pişman olan birisi kapına gelebilir. Yani af dilemeye, bu bir ilişki içinde olabilir, bir arkadaşlık içinde kalben bağlı olduğun birisi. Bunu söyleyebilirim. Kalabalık bir ortama gireceksin. Hayatındaki değişimler başarıyla taçlanacak. İş, kariyer, okul ve bu başarıları insanlar sana imrenerek bakacaklar. Güzel bir geyiğim var. Geyik, hanede bereket, olumlu günlerin gelişi, iyiye güzele yorumlanır. Geyiğin önü açık. Bununla birlikte senden destek almak isteyen insanlar var. Onları biraz geri planda tut. Çünkü kendi hayatını biraz öne çıkarman gerekiyor. Şöyle. Şimdi ben her şeyi yapabilirim, ben iyi güzeli yapabilirim diyen birisi var. Kendini o kadar beğenmiş ki, evet insanoğlu kendini beğenmese çatlarmış. Lakin bu beğenme seni küçülme aşamasına giriyor. İnsanlara böyle hani yukarıdan bakma, tepeden bakma denir ya, öyle bir insan var. Sen ona hayatında güzel bir ders vereceksin. Nereye geldiğini, yani hayatında hangi konumda olduğunu, nereden geldiğini anlayamayacak. Gel gelelim. Şimdi bir kişiyle anlaşman söz konusu. Bu anlaşma güzel yönde olacak. Bir tokalaşma. Çok belirgin olmamakla birlikte küçük yılanlarım var. Ve bu küçük yılanlar sana minik minik dedikodular getirecek. Biraz kırılmış gibi olsan da insanlara her zamanki gibi kötü olduğunda bile belli etmediğin duygularını gene belli etmeyeceksin. Evet arkadaşlar, genel kahve falım bu kadardı. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Genel tarot açılımımı da yapayım sizin için. Evet, aynen, çok bunalmışız. Gelelim. Şimdi değnek dokuzlusu. Sanki bir savaştan çıkmış gibisin. Sahip olduğun şeyleri kaybetmemek için ayakta durmaya çalışıyorsun. Sen inatçısın ve direnme gücün fazla olan birisin. Dikkatli ve tutumlu olmalısın her konuda. Tekrar tekrar mücadeleler seni bekliyor. Atacağın adımları iyi seçmelisin. Bu aralar bir sorunla karşılaşabilirsin.
Esas problemi kendi içinde çözmen gerekiyor. Her şeye karşı dimdik durmaya çalışıyorsun. Geçmişinden kaçıyorsun. Sana karşı rakip olan birisi yenilecek her koşulda. İsteklerini elde etsen bile sürekli tetiktesin. Çünkü artık içini bir korku sarmış. Güvensizsin. Gel gelelim Kılıç Şövalyesi. Ayrıntıları görmeyen bir insan var. Enerjik gözükebilir ama etrafına böyle bildiğin parlayabilir. Lakin tahammül seviyesi düşük, sana karşı kaba, dik kafalı, sabırsız, işine gelmediğinde konuyu değiştirmek için bağıran, çağıran, saldırganlaşan, yalan söylemeye meyilli olan bir insan. Başladığın bir işte, ilişkide başarısız olmuşsun. Seni maddi manevi bu etkilemiş. Şimdi sen seni kısıtlayan insanlardan uzaklaşmak istemişsin. Bu kart zamanla aşılacak bir evreyi temsil ediyor. Sen sadece aşmak iste. Sıkıntılı bir dönemdesin şu an. Evet, bildiğin tutuklu kalmışsın. Hiçbir şey yapamıyorsun. Korku ve çekingenlik nedeniyle kendini kısıtlamışsın. İsteklerini ve hırslarını bastırmışsın. Geçmişteki bir ihanet seni yaralamış. Sabırlı ve dikkatli olmalısın. Umutsuz gözükse bile sıkıntılarının geçeceği yönünde bir işaret bu. <clears throat> Şimdi evet, başarısızlık, birçok engelin olmuş, hırsların körelmiş, planların bozulmuş, gerilemişsin. Para haberi var sana. Yeni çalışmalar, kariyer, okul, başarı, sadece sabırlı olmalısın. Yani seni duyar gibiyim. Sabret, sabret nereye kadar? Güzel şeyler umudunu yitirdiğinde olur. Hani o tam kopacak noktada sen ama umudunu yitirme. Cesaretin, içgüdülerin sayesinde bütün güzellikler önüne gelecek. Adım adım zeki ve güvenilir birinden yardım alacaksın. Yeteneklerini kullanıp iş hayatında başarılı oluyorsun. Şimdi aşk ile ilgili uyumu yakalayacaksın. Sen sadık, iyimser, her konuya olumlu bakan, böyle kalbinden hani hiçbir kötülük geçmeyen insansın. İlişkilerde ilerleme söz konusu. İyi ve net, mutlu olacağım bir döneme gireceksin. Bu zamanla gerçekleşecek. Bir davet var önünde. Bununla birlikte bir teklif var. Hayatını değiştirecek bir teklif. Ulaşmak istediklerin için bütün çözümler ortaya çıkacak. Sadece senin ilerlemen gerekiyor. Şüpheci olman seni hep kuşkulandırıyor ve durgunlaşmana sebep oluyor. Sürekli düşündüğün için. Durağanlığın geçmesi için değişime ihtiyacım var. Kart da bunu söylüyor. En kısa zamanda kendini toparlayıp güzel şeylerin farkına varıp ilerlemen gerekiyor.
Çözüm arayışındasın her konuda. Aslında farkında değilsin ama çözümü kapıyı açacak anahtar sende, çözüm sende. Yeniden doğuş, hayatına yeniden sıfırdan başlayacaksın. Anlaşamadığın, tartıştığın, seni çekemeyen insanlardan uzaklaşıyorsun. Sığındığın bir liman var, inancın, maddi manevi inançların yükselecek. İletişim, irtibat kurduğun insanlar olacak. Gelecekle ilgili güzel haberler var. Kara bulutlar dağılacak. Aydınlığa kavuşmak için ferahlayacaksın, rahatlayacaksın. Karmaşa içinde kaybolmuşsun. Elbet çıkmazların olmuş. Karşında bilge, olgun, düşünceleri, hareketleri hep senin için iyi olduğunu düşündüğün birisi var. Bu insandan uzaklaşmışsın gitgide. Çünkü senin güdülerin daha fazla ağır basmış. Beklenmedik kayıplar yaşamışsın. Hayallerin hep yarım kalmış, korkular, tedirginlikler olmuş. Ama er ya da geç mutluluk kapını çalacak. Sen mutluluğu istiyorsan mantığınla kalbin arasında git gel yapmamalısın. Birini seçmelisin ve bedellerine göğüs germelisin. Kendini fark et. Yani artık bir şeylerin olup bittiğini, geçtiğini fark etmen gerekiyor. Acı çekmek, kırılmak, incilmek istemiyorsun. Çok çaresiz kalmışsın ama bu dönem bitti bak. İyileşme dönemi, kötü günler geride kaldı. Ruhsal bir döngü. Bu sayede aşk kapını çalacak. Son 3 kartım. Kendi içindeki hazineyi keşfet. Kadere inanmaktan hiçbir zaman vazgeçme. Bir anda esen rüzgarla karmaşaya yol açmasından, savrulmaktan, dağılmaktan, değişen durumların netleşmemesinden korkuyorsun. Korkularını geride bırakmalısın. Şimdi çok güzel bir açılım oldu bu. Sen bilgili, güvenilir, sabırlı bir insansın. O yüzden başarıya ulaşacaksın. Duygusal, romantik bir zaman seni bekliyor. Düşüncelere dalmışsın aşkla ilgili. Aşk, aşık olma, evlenme teklifi, duyguların dengelenmesi. Bununla birlikte aşık olmaya da eski aşkın yeniden canlanması söz konusu. Bu senin isteğine bağlı. Şu an yanlış kapana kısılmış her şeyde bir kötülük arayabilirsin. Maddi olarak da sıkıntıların olabilir ama affedici olursan samimiyetleşen bir ilişki var. Kariyer, iş, olanaklar için pes etmemelisin, cesur olmalısın. Düşüncelerini artık yaratıcılık için kullanabilirsin. Zorlukları yeneceksin zaten. Her şeyi gözden geçirmen gerekiyor. Son 3 kartım. Sınırsız bolluk. Bununla birlikte mantıklı düşünmen lazım. Düşüncesiz bir insan var karşında. Her konuyu merak ediyor. Parlak fikirlerim var. Evet. Aklındakileri her şeyi gayet net bir şekilde ifade etmelisin ki hedeflerin önü açılsın. Evet. Gelelim İskambilimize. Şimdiki hemen sana ne söyleyeceğim? Karşındaki insanın sana karşı engeli var. Engeli onun bir yakın arkadaşı. Aklını kurcalıyor ve kendi hayatını onun hayatıyla birleştirip yönlendiriyor. Sen engellerin aşılacağını düşünüyorsun. Kalbin zaten yaralanmış, kırılmış. Tekrardan barışmak istiyorsun. Ama barışmak için senin değil karşı tarafın engelleri var ve zamanın var. Bir telefon bekliyorsun. Hislerinin olduğunu düşünüyorsun. Hani o da beni severdi ya. O da en azından hoşlanmıştır ya. O kadar da kötü olamaz. Üzgünüm, o kadar da kötü bir insan. Seni arayacak ama şöyle bir şey. Aramasındaki sebep de kesinlikle seni kırmasına izin verme. İyi bir şey bekleme. Çünkü bildiğin teyit etmek için arayacak seni. Sen hiçbir şekilde duygularını değiştirmiyorsun. Bununla birlikte son olarak aranızda üçüncü insanlar aranızdan çıkmadığı sürece engeller kalkmayacak. Çünkü onun aklını kurcalayan insanlar var etrafında. O yüzden seni aramıyor. Senin hayatına müdahale eden büyük bir insan görüyorum. Baba, abi figürü. Maddi olarak da ona bağlısın. Ve bununla birlikte birçok engelim var. İlk önce maddiyatını, özgürlüğünü eline alman gerekiyor. İdeallerinden vazgeçmemen gerekiyor ki hedeflerine ulaşasın. İlişki olarak durgunluk, durağanlık söz konusu. Evet arkadaşlar, bugünlük genel kahve falım, iskambil falım, tarot açılımlarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın, siz isterseniz her şeyi başarabilirsiniz.